Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelsene. Bir şey içer misin?
İçmeyeyim, sağ ol. Sabah seninle bir şey konuşmak istiyordum, o yüzden aradım. Hani şu uzattığımız ve konuşmaktan kaçındığımız konu.
Sakın unuttum sanma. Aklımda.
Biliyorum. İzin ver ben de aklımdakileri söyleyeyim.
Seni dinliyorum.
Çok düşündüm ben Nejat. Yani böyle çat kapı evine gelebildiğim tek dostum sensin. Çok fazla dostum da yok zaten. Olanları da kaybetmek istemiyorum. Seni kaybetmeyi göze alamam. O yüzden bu meseleyi tamamen kapatalım istiyorum. O geceyi unutalım. Sen benim için sandığından daha değerlisin. Hep öyleydin. Bundan sonra da öyle olacak.
Biliyorum. Ama sen de benim için çok değerlisin.
O zaman unutabilir miyiz? Eskisi gibi olmayı başarabilir miyiz dersin?
Hiç şüphen olmasın.
Aylin nerede?
Aylin yok dışarıda. İşleri varmış.
Kayra uyudu mu?
Yok uyumadı ama uyuyacak. Uyku saati geldi odasında. Beni bekliyor.
Benim için de öp onu. Sıkı sıkı sarıl.
Öperim tabii.
Kayra'yı çok seviyorum.
Gidiyor musun?
Hı hı. İşlerim var. Birkaç dosyaya bakmam lazım. Görüşürüz, iyi geceler.
İyi geceler. Hande. Kayra da seni çok seviyor. Balım. Şimdi Hayri ile konuştum. Uyku için hazır, seni bekliyor dedi. Doğru mu? Benim seni uyutmamı çok mu özledin bakayım sen?
Evet.
Ne oldu sana? Niye astın yüzünü?
Annemi çok özlüyorum. Onu hiç göremiyorum.
Fıstıkım ama konuştuk ya seninle bu konuyu. Saniye teyzenin babası rahatsız. Annen o yüzden yanımızda değil.
Hep böyle mi geçecek ama?
Hayır tabii ki böyle geçmeyecek.
Ama ben annemle vakit geçirmek istiyorum.
Biliyorum balım. Ama Saniye teyzenin babası iyileşince annen yine aramıza gelecek. Gel bakayım ben sana şöyle sımsıkı sarılayım. Çok özledim ben seni ballı lokmam. Güzel kızım. Aklıma ne geldi? Eğer anneni görmek istiyorsan hemen uyu. Çabucak sabah olsun. Nasıl fikir? Oh.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
İyi geceler.
İyi geceler. Hayri. Ha? Ben dışarı çıkıyorum. Kayra uyumak üzere. Sen ara sıra bakarsın. Bir şey olursa da beni ararsın, tamam mı?
Tamam canım, söylemene gerek yok, ben bakarım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Efendim.
Suna evinin önündeyim. İner misin aşağı?
Nejat.
Dışarıda bekliyorum seni. Ne yapıyorsun sen ya? Bana bugün olanları açıklamayı düşünüyor musun?
Açıklayacak bir şey yok.
Ne demek yok?
Nejat yavaş.
Sen bana yalan söyledin değil mi? Bugün sana telefon geldiğinde nasıl panik yaptığını gözlerimle gördüm. Dinle beni ya, dinle iki saniye o zaman. Senin özel hayatın benim zerre umurumda değil. Ben Kayra'yı düşünüyorum. Senin Kayra'ya bunu yapmaya hakkın yok. Bana bir söz verdin. Sözünde durmadığın için mi kaçıyorsun benden?
Nejat bunu şimdi konuşmak istemiyorum.
Şu an konuşmak istemiyorsun. Dün konuşmak istemiyordun. Bir önceki bir... Ne zaman konuşacağız biz ya?
Cevap da vermiyor ya. Ben seni gerçekten anlamıyorum şu an. Bana bir şey söyle.
Sunacığım bir sorun mu var?
Nejat. İçeri girelim mi Tolga?
Biz bu arkadaşla gerçekten bir anlaşmazlık yaşayacağız ama. Dur bakalım.
Hadi.
Nereden böyle?
Hiç. Dolaştım öyle.
Suna'dan geliyor olmayasın?
Olabilirim Hayri.
Anlatacak mısın?
Suna'nın hayatında birinin olmasından şüpheleniyorum.
Ha.
Ne gülüyorsun? Suna'nın etrafında sürekli Tolga diye bir tip dolaşıyor.
Ha, Tolga. Üst teğmen olan.
Sen Tolga'yı tanıyor musun?
Evet, saniyeden. Bu, bu gerçekten sen misin ya? Yani gecenin bir vakti kıza hesap sormak, kontrol etmek için evine mi gittin?
Ya ne alakası var? Kayra için gittim ben oraya.
Ha evet ya, Kayra için. Peki Suna ne dedi?
Hiçbir şey demedi. Yani diyecekse de o herif bitti yine dibimizde.
Yani diyorsun ki onlar arkadaş falan olamazlar.
Hayri sen ağzındaki baklayı çıkarsana. Bildiğin bir şey mi var?
Var.
Ne?
Şunu çok net iyi biliyorum ki büyük saçmalıyorsun. Bak bu konuda gerçekten bana güvenebilirsin, tamam mı?
Bence yarın onun gönlünü almak için bir şeyler yapıp durumu telafi etmen lazım. Bence. Hadi iyi geceler.